Adı ne?
Aziz Cihan.
Aziz.
Çok teşekkür ederim bakalım.
Allah kolaylık versin. Sağ olun. Ne yapıyorsunuz? İyi misiniz? İyiyiz. Al bakalım sana bebek. Sana da araba. Barcelona iyi gidiyor değil mi bu sene? Ha? Kolay gelsin. Memnun muyuz? Güle güle oturun. Nasılsın, iyi misin?
Allah'a şükür. Sizi gördük daha iyi oldu.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Hayırlı uğurlu olsun. Nasılsınız?
İyi şükür Allah. Sağ olun.
Allah iyilik versin. İyi, sağ olasın. Hayırlı olsun, hayırlı olsun. Şöyle mi oturalım? Adın ne senin? Bünyamin.
Cuma Refik Çakıcı.
Senin?
Babam.
Ha, baba.
Oğlum böyle gel. Bünyamin.
Hanımla bir oğlu var, Antalya'da çalışıyor.
Ha, Antalya'da. Şeyler, çocuklar?
Çocuklar şeyde, Güldere'de yerleri var.
Çıktı mı, bitti mi sizinki?
Bitti Allah'a şükür.
Oturuyorsunuz abi.
Oturuyoruz.
Hayırlı olsun. Dileklerini getirdik. En fazla etkilenen ilimiz oldu. Yıkılanlara, hak sahibine baktığınızda neredeyse depremin üçte biri burada gerçekleşti. Çok zor, zor günler geçirdik hep birlikte. Ama hani bir olduk hep birlikte, o mücadeleyi yaptık. Devletimizin sayesinde ve gerçekten sizlerin sayesinde bu hale geldik. İnşallah tüm kardeşlerimiz, tüm vatandaşlarımız bu hale gelene kadar biz çalışacağız, çabalayacağız. İstiyoruz ki herkesin yüzü sizin gibi gülsün.
Allah razı olsun. Bu devlet başımızda oldukça güler.
Memnun muyuz? Kaç artı bir ev?
3 artı 1.
3 artı 1. Gel.
Bravo.
Allah'ına kurban.
Gel bakalım büyüğüm ya. Akıllı bu ya.
Dedeye de benziyor.
Saçlar da ne güzel olmuş ya. Kim yaptı bunları? He?
Sizinki de çok güzel olmuş.
Ne sürdün saçına?
Yer.
Jel. Sevdin mi buraları?
Sevdim.
Sizin ev mi güzel, bura mı güzel?
Bura.
Bura mı güzel? Niye?
Park daha yakın.
Park daha yakın.
Ve burası şey geniş. Birazcık Geniş.
Geniş. Tabii ya. Büyüyünce ne olacaksın Bünyamin? Ne olacaksın büyüyünce?
Polis ya da doktor.
Senin kaç çocuk var Cuma abi?
9 tane elini öper.
9 tane. Maşallah. Maşallah. Kaç erkek, kaç kız?
5 oğlan, 4 kız.
Say bakayım bir solukta hepsinin ismini sayabilir miyim?
Çocuklar En büyük Kenan.
He.
Ondan sonra İsmet.
He.
Ondan sonra Beyazıt. Ondan sonra Halil. Ondan sonra Bostan. Öyle gidiyor sıra.
Söyle söyle bakalım.
Tamam. Bu çocuk erkekler.
Öbürleri?
Kızlar Gürseren, Nahida, Ayşe, Fatma.
Ha.
İsimleri de kolay koymuşsun sonra böyle hatırlayınca. <laughs> Cuma abi bir sıkıntınız, bir eksiğiniz, isteğiniz var mı bizden?
Allah ya Rabbi sağlığınızı, afiyetinizi isteriz. Başka olacağı kadar olmuştur. Bin şükür Allah'a.
Allah razı olsun.
Yani bin şükür. Söyleyecek bir lafımız yok.
Eyvallah.
Allah sizi korusun ve memleketimizi Allah korusun.
Amin, amin. Hepimiz inşallah. Ha, gel ben gel.
Bunları da siz verirseniz.
Yok yok ya. Alparslan'ınki hangisi? Bu abinin mi?
Bacı gel. Hadi.
Ha.
Levent Bey herhalde Tokyo'ya
Oo, bin bakalım arabaya.
Alparslan iki tane değil mi ya?
Ha.
Haydi git.
Ha Bünyamin güzelmiş. İkiniz beraber binersiniz buna ha. Sana da sığmaz mı?
Sığmaz.
Git bakayım bir beraber bin bakayım sığarsınız. Kucağına al. He. Oo tamam bak oldu işte.
Bak nasıl oldu?
Hem de biraz geniş.
<laughs>
Çok. Baksana. Otur baba.
Güle güle oturun inşallah. Allah kaza bela vermesin. Allah birliğimizi, dirliğimizi daim eylesin.
Geçin bakalım.
Sağ olun efendim, teşekkürler.
Güle güle oturun inşallah.
Güle güle oturun.
Allah daha güzel günler göstersin.
Allah razı olsun.
Hayırlı, hayırlı olsun.
Sayenizde inşallah.
Var mı bir sıkıntınız, eksiğiniz, ihtiyacınız? Allah kolaylık versin. Sağ olun.
Hoş bulduk, sağ olun. İyi misiniz?
Allah'a ısmarladık.
Nasılsınız? Efendim müsaadenizle.
Allah'a ısmarladık. Allah razı olsun. Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun. Amin, amin. Hep beraber inşallah. Hayırlı olsun. Siz de burada mı oturuyorsunuz? Sevdiniz mi burayı? He? Güle güle oturun.
Buyurun bakalım yukarı.
Allah razı olsun.
Bir kahvemizi çayımızı için.
İnşallah daha geliriz.